Merhaba sevgili arkadaşlar, 10. sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere anonim halk şiiri ürünlerinden olan manilerden bahsedeceğim. Oldukça yaygın bir tür arkadaşlar maniler. Derslerde mutlaka karşımıza öyle ya da böyle bir şekilde maniler çıkıyor. Sadece derslerde değil, tabii ki günlük hayatta da. Bu nedenle dikkatli bir şekilde bu videoyu seyretmenizi tavsiye ediyorum. Derse başlamadan önce de sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve düşüncelerinizi bizlere yorum olarak aktarırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse hemen mani nedir başlayalım. Genellikle tek dörtlük halinde söylenip kendine özel A, A, X, A şeklinde kafiye şeması bulunan aşk, özlem, ayrılık başta olmak üzere her konuda söylenebilen nazım şekline biz mani diyoruz arkadaşlar. Yani sadece şu şekilde tek dörtlükten oluşur. A, A, X, A şeklinde kafiyelenir ve genellikle hecenin yedili kalıbıyla söylenir arkadaşlar. İşte bu şiirlere biz mani diyoruz. Manilerde halkın düşüncesinden, duygusundan, acılarından, dertlerinden, yaşamından, kültüründen çok derin izler bulabiliriz. Neden? Çünkü maniler halkın ortak malıdır, halkı yansıtır arkadaşlar. Zaten halkın oluşturduğu bir ürün olduğu için de dolayısıyla halkı yansıtmış olacaktır. Manide ilk iki dizi arkadaşlar konusuyla ilgili olmayan doldurma dizelerdir. Yani genellikle manilerin ilk iki dizesine bakacak olursanız oldukça alakasız konulardan oluştuğunu göreceksiniz. Asıl söylenmek istenen arkadaşlar son iki dizede söylenir. Yani şu son iki dize asıl duygunun ifade edildiği yerdir. Bu nedenle biz ilk iki dizeye doldurma dize diyoruz arkadaşlar. Az önce de ifade etmiştim. Maniler genellikle tek bir dörtlükten oluşur. Tabi bu bir genelleme arkadaşlar. Dörtten daha fazla dizeden oluşan manilerde söz konusu. Birazdan buna değineceğiz. A, A, X, A şeklinde kendine has bir kafiye şeması bulunur manilerin. Hayatın her alanıyla ilgili söylenebilir arkadaşlar maniler. Herhangi bir konu sınırlaması bulunmaz. Fakat çoğunlukla aşk konulu maniler söz konusudur diyebiliriz. Manilerin kendine özgü bir ezgisi vardır arkadaşlar ve bu şekilde okunur. Manileri okuyan kişilere genellikle manici, mani yakıcı gibi isimler verilir. Ve son olarak şekillerine ve bazı özelliklerine göre manileri biz çeşitli başlıklarda sınıflandırırız. Peki bunlar nelerdir arkadaşlar? Düz mani, kesik ya da cinaslı mani ve yedekli mani. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Hemen hızlıca değinelim. Öncelikle düz yani tam maniden başlayalım arkadaşlar. Mani denildiği zaman aklımıza tek dörtlükten oluşmuş şiirler gelir. İşte arkadaşlar bu düz yani tam manidir. Dört dizeden oluşur ve kafiye şeması klasik olarak A, A, X, A şeklindedir.
Örnek arkadaşlar. Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Mahmur gözlü sevdiğim uyanmaya nazlanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bir dörtlükten oluşuyor. A, A, X, A şeklinde bir kafiye şemasına sahip ve yedili ölçüden oluşur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. İşte bu şekilde karşımıza çıkan manilere düz ya da tam mani denilir arkadaşlar. Dikkat ederseniz son iki dizede asıl söylenmek istenen ifade edilmiş. İlk iki dize ise oldukça anlamsız. Ve geldik arkadaşlar cinaslı yani kesik maniye. Yaygın olarak 4 mısradan oluşan ilk dizesi 7 heceden daha az ve cinaslı kafiyelerin kullanıldığı manilere cinaslı mani ya da kesik mani denir. Kesik mani diyoruz arkadaşlar çünkü dikkat edin ilk dize eksik. Cinaslı mani diyoruz arkadaşlar çünkü cinaslı kafiye kullanılmış. Ne demek istiyorum? Hemen göstereyim. Kesik mani zaten şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Cinas ise şudur arkadaşlar. Okunuşları aynı olup anlamları farklı olan kelimelerin dize sonunda tekrar etmesine biz cinas diyoruz. Dolayısıyla dikkat edin. Ok değmiş yara sızlar. Yara sızlar diyor burada. Yara var ve onun sızısı var. Ama arkadaşlar dikkat edin. Yaralının halinden ne bilsin yara sızlar. Bakın arkadaşlar burada yaranın ağrıdığı, sızladığı ifade ediliyor. Ancak burada ise yarasızlar derken yara sahibi olmayanlar yani acı çekmeyenler ifade edilmiş. Okunuşlar aynı ama anlamlar farklı olduğu için buna cinas diyoruz arkadaşlar. İşte kesik manilerde cinas da kullanıldığı için cinaslı mani adını da almaktadır bu maniler. Ve geldik arkadaşlar son olarak yedekli yani artık maniye. 4 veya 5'ten fazla dizeyle kurulan manilere yedekli mani ya da artık mani denir. Yani arkadaşlar biliyorsunuz normalde maniler tek bir dörtlükten oluşur şu şekilde. Ancak arkadaşlar şuradaki örneğe bakın, 4'ten fazla dize vardır. Yani sonuna genellikle 2 dize daha eklenir. İşte bu şekildeki manilere yedekli mani denir. Normalde orijinali budur arkadaşlar. Ancak sonuna 2 dize daha eklenmiştir. Bu nedenle buna yedekli artık mani diyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar mani konusunun sonuna geldik. Bu videoda sizlere mani hakkında bilgiler aktardım ve manilerin 3 çeşidinden örnekleriyle bahsettik. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin ve düşüncelerinizi bizlere aktarın ve ekranlarda gördüğünüz sosyal medya hesaplarını takip edin. Böylelikle eğitim ve dersle ilgili yapmış olduğumuz paylaşımları da kaçırmamış olursunuz. Öyleyse bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.